Cirit zamanı. Erkekler yiğitliklerini cirit oynarken gösteriyorlar, değil mi? Dadaşım.
Dadaş oynar bunu, yiğit oynar bunu, Erzurum Dadaşı oynar bunu.
Kadınlar oynamaz mı bunu?
Kadınlar oynayamaz. Bu mertlik oyunu, yiğitlik oyunu, kumar sporu değil bu.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Kadından mert insan olmaz mı demek istiyorsun?
Tamam olur da yalnız bu atın sırtında dadaş oynar.
Kadınlar oynayamaz.
Oynayamaz.
Siz fırsat verdiniz mi hiç kadının?
İstersen deneyebilirsin.
Canım. Profesör. Evet, bir yerde kadınlar oynuyordu. Niye burada?
Deneyebilirsin.
Yok, ben denemem de. <laughs>
Deneyemediğin için oynayamazsın.
Diyorsun. Sen bana hava mı atmaya çalışıyorsun?
Asla mümkün değil. Tabii tabii tabii. Bu mertlik oyunu, dadaş oyunu, yiğit oyunu. Bu kumar oyunu değil. Şimdi orada 1,5 kilometre yol yürüdür, kumar oyunu. O spor değil. Asıl spor bu.
Asıl bu. Cirit.
Dadaş oyunu bu.
Cirit.
Dadaş Türkiye'ye bu oyunu yaydı. Yaymaya da devam edecek.
Evet. Yakalayamadı. Puan gitti. Çekilin. Atıyorum.
Yaraman ey. Ey efendim, derdim kime söyleyeyim, günden güne can figana düşüptür. Kalmışım hasrette ya ben nideyim, yar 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 aman. Gece gündüz el amana düşüptür. Yar aman ey. Felek beni koydun gam ateşinde, gündüz hayalimde, gece düşümde. Tarih 89, 11 yaşında, yar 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 aman. Yar ateşi cismü cana düşüptür.
Dadaş'ın gönül sesi.